Ben kaldım. Ve her şey şimdi yeniden başlıyor.
Siz Neva Hanım'dan bir şey öğrenebildiniz mi efendim?
Hayır. Perişan halde. Soru sorarak daha fazla zorlamak istemedim. Sen bu gece burada kal. Bilmem gereken bir şey olursa beni haberdar edersin.
Emredersiniz Orhun Bey.
Orhun önümüzdeki bölümde kiralık katili yakalayıp polislere teslim edecek. Ama bu sefer de Perihan ölmediği için Hira'nın başı yeniden yanacak. Çünkü Perihan hastanede uyanır uyanmaz karşısında polisi görecek. Perihan polislere tam ifade verecekken Hira, Perihan'ın yanına gidecek. Hira, Perihan'ın iyiliği için çabaladığı için kendi hazin sonunu hazırlayacak. Çünkü Perihan polislere ifade vermeden önce Hira ile bir konuşma yapacak. Perihan, Hira'ya eğer Orhun'un hapse girmesini istemiyorsan, dediklerimi yapacaksın diyecek. Hira ilk başlarda Perihan'ın bu teklifini öğrenmeden reddedecek. Ama sonradan Hira, Perihan'ın yanına gidip, tüm dediklerini kabul ediyorum Perihan Hanım diyecek. Perihan da Hira'ya Orhun'u bir an önce boşayacaksın ve onu terk edeceksin diye emredecek. Hira da Orhun hapse girmesin diye, Perihan'ın tüm dediklerini harfiyen yerine getirecek. Yani dizimizin sezon finali bölümünde bu sefer kanlı bir sahne yerine, ayrılık sahnesi olacak. Çünkü Hira öncelikle Orhun'u kendisinden soğutacak. Hemen ardından Hira, Orhun'a hakaret edip ondan boşanacak. Hatta Hira bu sürede hamile kalacak. Hira, Orhun'a ben senden hamile kalmadım diyecek. Orhun ise Hira'nın başka adamlar ile birlikte uyuyup hamile kaldığını öğrenecek. Orhun bu yalan bilgilere inanıp Hira'yı sonsuza kadar hayatından çıkaracak. Yani dizimizin sezon finali bölümü bu şekilde gerçekleşecek.